Evet, selamun aleyküm. İşletmenin videosunu çekeyim biraz da. Tabi işletme boş olmasının sebebi hayvanların hepsi merada otluyor olması. Burayı herhalde ya akşam menüsünü koymuşlar veyahut işletme gezisi olduğu için göstermek amaçlı da olabilir. Ama zannedersem akşam hayvanlar giriyor içeriye ve beslenmesini, akşam menüsünü yiyorlar. Burada kuru ot rulo balyaları var. Dışarıda meralardan elde edilen otları kurutup balya yapıyorlar. Bu bildiğimiz bizim milli hayvan yiyeceğimiz saman. Bunu bu arkadaşlar altına seriyorlar. Vitamin kovaları. Şurada çuvallar var. Zannedersem onlar da premix, vitamin, mineral. Evet, böyle poşetler içerisinde balya iplerini koyuyorlar. Bu poşetler özel, bunların tekrar dönüşüm yapılması için kullanılan poşetler. Burada da yem olarak, evet, bunlar az önce sormuştum. Kanola küspesi. Şu büyük siyah olanlar kanola küspesi. Şu sarı olanlar da mısır. Böyle pelet haline getirilmiş mısır. Burada daha farklı bir yem var. Burada bir karışım var. Kanola küspesi, mısır ezmesi, mısır flek, mısır gevreği, ondan sonra soya küspesi. Küspeleri burada pelet haline getiriyorlar. Böyle bir karışım var. Burada da aynı şekilde bir yem. Hayvanlar burada. Burada bir tane jerzeyi annelik olarak kullanıyorlar. Bu iki buzağı emzirmesi için kullanmışlar. Burada düve var. Zannedersem gebe düve bunlar. İnek de var. İşte burada kullanılan blonde boğa.
Et üretimi amacı kullanılan boğa. Önlerinde sadece kuru ot, çayır otu, reygras. Burada meralarda İngiliz reygrası kullanılıyor. Ot üretim amaçlı. Burada buzağlar, blonde melezleri var. Orijinal simentaller var. Önlerinde bol bol ot var. Sadece çayır otu. Buzağların beslenmesi için. Burada da mineral taşlar, yalama taşları. Sürünün içinde birkaç tane jersey var. Bunu da işletme sahibi şöyle izah etti. Bir diğer jersey üreticisi arkadaşı buna doğum günü hediyesi olarak bir tane buzağı getirmiş. Onun yavruları olarak izah etti. İşletme böyle. Burada da bir tane düve var. Doğumu yaklaşmış olabilir. Rasyonu sorduğumuzda buradaki rasyonda ot silajı, reygras silajı, içinde ayrıyeten bezelye ve Macar fi tritikale karışımı silajı, mısır ezmesi ve deminki söylediğim kanola küspesiyle soya küspesi var. Besleme bu şekilde. İşletme bu şekilde. Gezmeye devam edelim. Şimdilik bu kadar yeter.